Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar. Bugün yirmi sekiz Nisan pazar. Görmüş olduğunuz gibi sabah ovadan toplayıp geldiğimiz yaprakları sizlerle yine paylaşmıştım. Salamurasını bastık. Sadece kaya tuzu ve çeşme suyuyla basım yapıyoruz. Nisan ayındayız. Görmüş olduğunuz gibi Nisan ayı içerisinde altı ton salamura yaprağımızı Allah'ın izniyle bastık. Sizlere de şöyle hemen gösterelim. Bakın arkadaşlar. İpek gibi tazecik Nisan ayı yapraklarımız. Damarsız, dilimsiz. Sizlerden ricam arkadaşlar, lütfen aramak yerine şu an bu aralar çok yoğunum. WhatsApp'tan yazarsanız hepinize dönüş yaparım. Kuru basımlarımız susuz ve tuzsuz, hiçbir işlem görmeden sizlere gönderim yapıyoruz. Yeni mahsul iki bin yirmi dört salamura yapraklarımız. Sizler de şöyle görün, altın sarısı gibi. Sizler de hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bu ipek gibi yapraklarımızdan siparişlerinizi ekleme yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.